%100 Maraşımlı tarifler. Kuru yemişli dondurma. Malzemeler: 2 dilim Golf Maraşım sade dondurma, 6 adet ceviz, 2 çorba kaşığı kıyılmış fındık, 4 adet kuru kayısı, 2 adet kuru incir, 2 adet hurma, 2'şer çorba kaşığı tahin ve pekmez. Cevizleri ince ince kıyıp bir kaseye alıyoruz. Üzerine küp küp doğranmış kuru kayısı, kuru incir, hurma ve fındık ekleyip karıştırıyoruz. 2 dilim Golf Maraşım sade dondurmayı servis tabağına alıyoruz. Hazırladığımız karışımı üzerine döküyoruz. Tahin ve pekmez gezdirerek servis yapıyoruz. Afiyet olsun.